Herkese merhaba. Bugün yine bir sizden gelenlerle devam etmek istiyorum. Yaptığımız çalışmaları aktarabilmek için sizden gelenler bizim için çok e, önemli oluyor. O yüzden son zamanlarda bana ses kaydı gönderen sevgili danışanlarım, öğrencilerimden e, dört tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle uzun bir zamandır ara ara kendisiyle görüştüğümüz Fahriye Hanım.
Esra Hanım, sizi yıllar önce astroloji içerikli zannettiğim bir videonuzla tanıdım. Tekamül serisini dinledim. Kendime orada çıkarımlar yaptım. Ve bu arada da danışmanlık için bir randevu oluşturdum. Yapmış olduğumuz doğum haritası analizi o kadar güzeldi ki ayırmış olduğumuz zaman takıldığım ya da kör düğüm gördüğüm hayatımın alanlarını nakış gibi bana işlediniz. Nasıl anlatılır? Sizi size nasıl anlatırım ki? Ben bu arada elli yedi yaşındaydım o zamanlar. İkinci Satürn döngümü yaşıyordum. Bir şeyler oluyordu ama neydi bilmiyordum ki. Bilmiyordum. Hocam, canım hocam, takıldığım yerleri, patikalarımı yola çevirdiniz. Bir de şeye çok <laughs> gülüyorum. Zannedersem üç ay önceydi. Dedim ki, hocam bana Plüton'u anlatın. Benim bu Plüton'la başım dertte. <laughs> Randevu aldığımızda çok güldüm. Randevumuzda çok güldüm ya. Siz dediniz ki Fahriye Hanım, Plüto değil sizin derdiniz, Satürn. Önce onu bir çözelim. <laughs> Hala da gülüyorum aklıma gelince. Bir dostum, bir arkadaşım diye bildiğim canım hocam. Aa, bir de şey gelmişti başıma, hatırlarsınız. Hani ben doktora gitmiştim, bana orada vücudunuzda o kötü hastalık var, üç yere dağılmış demişlerdi ya. Ben de size hocam benim pırlantalarım varmış. Bana acil bir randevu oluşturabilir misiniz? Size ihtiyacım var. Evet, o randevu çok hayatımda tarif edemeyeceğim kadar huzur ve mutluluk vermişti bana. Çünkü randevuda hocam dedi ki, Fahriye Hanım, size yanlış teşhis koymuşlar. Bir doktora daha gidin. Bir baktırın kendinize. Yani şimdi dediniz, haritanızdaki unsurlar bu ihtimali yüzde doksan yanlış teşhis gibi gözüküyor.
Ve gerçekten de doktora gittiğimde yanlış teşhis olduğunu söylediler. Canım hocam, aslında anlatılacak o kadar çok şey var ki. Yani kelimelerle tarif edemeyeceğim, kelimelerin yetersiz kalacağı. Ve şöyle diyeyim, altmış yaşındayım hocam. Karşıma yüce Yaradanımın bana çıkarttığı bir melek, sıcacık bir dost. Yaradanıma minnettarım. İyi ki sizi bulmuşum. İyi ki sizinle görüşmüşüm. Siz sadece astroloji danışmanı değilsiniz hocam. Siz, sizin o dönüştürücü gücünüz, sizin bu ım, koçluğunuz, bana çok iyi geliyorsunuz hocam. İyi ki varsınız. Sevgilerimle.
E, bir süre önce e, oldukça yoğun bir e, dönemden geçerken onunla tanıştık ve onun bazı dönemleri yönetmesi için birlikte çalıştık. Aliye Hanım.
Herkese merhabalar. Kısaca Esra Hanım'la tanışma hikayemi anlatmak istiyorum. E, hayatımın çok zorlu bir dönemeciydi. Tabiri caizse duvara çarpıp moleküllerime ayrıldığım, ne yaparsam yapayım bir türlü çıkış yolu bulamadığım çok zorlu zamanlarımdı. Resmen ruhum karanlık bir geceden geçiyordu. İzlediğim videolar, okuduğum kitaplar, kullandığım antidepresanlar, gittiğim psikologlar hiçbiri işe yaramıyordu. Ben artık bu işi çözemeyeceğim dediğim anda şuna inanıyorum ki gerçekten hayat beni çok seviyor. Esra Hanım'la karşılaştım. Bana pusula oldu. Akılcı, bilimsel, mantıklı yaklaşımıyla, güven veren tarzıyla, akıcı anlatımıyla ruhuma ışık oldu. Şimdi düşünüyorum da Esra Hanım'la karşılaşmasaydım gerçekten sonum çok kötü olacaktı. Varlığınıza binlerce teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız Esra Hanım. Diliyorum ki ihtiyacı olan herkes, her canlı, her varlık sizin gibi güzel rehberlerle karşılaşsın. Yolunuz ışık olsun, sevgi olsun. Hoşça kalın.
Yine oldukça zor bir dönemden geçerken beraber çalışmalar yaptığımız ve hayatındaki bilinç sıçraması için onunla hayatını yönetmeye çalıştığımız Figen Hanım.
Merhaba, ben Esra Hanım'dan aldığım rehberlik sayesinde nasıl bir yolda olduğumu ve nasıl yürümem gerektiğini öğrendim. Hala da öğrenmeye devam ediyorum. Verdiği bilgiler ve çalışmalar çok değerli ve çok etkili. Yaptırdığı çalışmalar sayesinde ne yapmam gerektiğini ve ne yapmamam gerektiğini öğrenerek kısa sürede ilerledim. Kendisi en zor anlarımda bana destek vererek hayatımı kolaylaştırıp değiştirdi. Şu anki bilincimle geriye dönüp baktığımda tek başıma ne kadar zorlanacak olduğumu net olarak görüyorum. Bizi karşılaştırdığı için önce Yaradan'a, Yardımı ve emekleri için de Esra Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Ve hem danışanım hem öğrencim çok sevgili Nur.
Esra Hanım benim canım. Öyle bir yerde, öyle bir noktada kesişti ki yollarımız. Yoluma ışık tutanım oldu. Ben ona benim elimden tutanım diyorum. Hepimizin hayatında dönüm noktaları oluyor tabii ki. Burası bir sınav dünyası. Ama bu seferki başka ağır gelmişti. Çok sıkıntılı bir sürecin içerisinde. Yolumu bulmaya çalışırken, ne yapacağımı bilmezken kesişti bizim yollarımız. Ne kadar şükretsem, ne kadar dua etsem az. Her başımı çevirdiğimde orada varlığını bana hissettirerek, bana yol göstererek, yoluma ışık tutarak yanımda olduğu için ona teşekkür ediyorum. Bu yolculuk daha yeni başladı ve ben yanımda Esra Hanım gibi biriyle bu yola devam ettiğim için çok mutluyum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Esra'mın dediği gibi bana söylediği, hep tekrar ettiği bir şey var. Sevgiyle dönüşeceğiz. Sevmek çok kıymetli bir şey. İyi ki yanımdasın. Varlığına binlerce kez şükürler olsun. Biz hep birlikte iyiyiz.
Hepinize katkılarınızdan dolayı teşekkür ederim. Hoşça kalın.